Herkese merhaba, ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 22 Nisan. 23 Nisan biliyorsunuz hafta sonu yasaklarıyla birlikte birleştirildi. Bu yüzden biz de bu 3 günde Dikili'de olalım dedik. Hani orada en azından bahçe var, işte havalar da güzel, bir değişiklik olur diye. Bu 3 günü birlikte geçirelim istedim. Şimdi evdeyim, hazırlanacağım ve yola çıkacağız. Görüşürüz. Bu arada tam bu videoyu çekerken zil çaldı, kargo geldi. Birlikte şimdi kargoya bakalım. Ne gelmiş acaba? Evet, kargo geldi demiştim. Şöyle bir kargo geldi. Şimdi bunu açacağım. Büyük ihtimal tablo almıştım. Tablolarım geldi. Evet. Açıyorum. Şöyle sarılı bir şekilde tablolarım geldi. Altılı tablo almıştım. Şimdi ben bunları bir açayım. Ambalajından çıkartayım, göstereyim size. Evet, paketleri açtım. Ellerimi dezenfekte ettim, geldim. Arkaya astım bile. Aslında ben üçlü bir tablo almıştım. Bu üçlü tablonun daha sonra oturma odasına daha güzel duracağı kanaatine vardık. Bu yüzden onları oraya geçirdik. Burası da boştu. Ben de burasının boş olmasını istemiyordum açıkçası. O yüzden tekrar bir altılı tablo aldım. Çiviler de oradan kaldığı için böyle hazır siz de görün diye şimdilik bunları böyle koydum. Kalanları göstereyim. Şöyle, bunlar da küçük boylar. Tabii bunlara göre tekrar bir düzenleme yapacağım. Şöyle. Böyle bir set aldım. Gayet kaliteli geldi. 6 tanesini 100 TL'ye almıştım sanırım. O civar bir şeydi. Gayet güzel. Artık hazırlanmaya geçebilirim. Ben geldim. Makyajımı yaptım. Üstümü değiştirdim. Ve hazırım. Bu biraz ütüsüz. Ama olsun. Bu arada bunu anneannem örmüştü. Rengi çok tatlı değil mi? Bu yaz bunu bol bol giyeceğim sanırım. Çünkü çok hoşuma gitti. Şimdi götürecek eşyaları hazırlayacağız. Ondan sonra yola çıkacağız. Görüşürüz. Evet, şimdi yola çıkabildik sonunda. Gördüğünüz gibi şöyle bayağı da dolu bir şekilde gidiyoruz. Sanırsınız böyle 2 ay falan kalacağız. Ama aslında 3 günlüğüne gidiyoruz sadece. Bu arada üstümü değiştirdim. Çünkü geçen gittiğimde Dikili'de çok fazla üşümüştüm. Üstüme giydim. Yani üstüme bu böyle siviti giydim. Üşümüştüm dedim. Ne olur ne olmaz taşımamak için de üstüme bunu giydim. Şu anda çok sıcakladım. Büyük ihtimalle çıkaracağım bunu da. Böyle.
Geldik, eşyalarımı yerleştirdim. Bahçeye çıktım. Bayağı çimlerimiz falan uzamış. Evet, şimdi semizotu salatası yapacağım, yoğurtlu. O yüzden semizotlarını yıkamaya başlayayım. Evet, şimdi semizotlarını yıkadım. Doğrayacağım. Doğruyorum daha doğrusu. Salatalık doğrayacağım içine. Birazdan da ezan okunacak artık. Ben de son demlerimi <laughs> yaşıyorum. Acıktım. Evet, bahçeden nane de geldi. Naneyi de ekleyeceğim. Bu şekilde hepsini doğradım. Şimdi içine yoğurt ekleyeceğiz. Yoğurtla birleşince çok güzel oldu. Diyet yemeği. Tek başına bile yenir. Evet, sarımsaklı naneli yoğurtlu semizotu hazır. Üstüne zeytinyağı da ekledik. Artık iftarı bekliyoruz. Günaydın. Dün akşam çekemedim. İftardan sonra bir ağırlık çöktü. Zaten yorulmuştum. Direkt yattım. Şimdi yeni kalktım. Üstümü değiştireceğim. İşte yüzümü falan yıkarım. Bakalım bahçede birkaç iş varmış. Onları birlikte yapacağım. Evet, ben geldim. Bu arada hava mükemmel. O kadar güzel ki. Kuşlar ötüyor, çiçekler açmış. Çok güzel. Şimdi birlikte salıncağı kuracağız. Normalde biz salıncağı kış oldu mu işte parçalarından ayırıp içeri koyuyorduk. Hani yağmurdan vesaire etkilenmesin diye. Artık havalar da güzelleştiğine göre artık orada otururuz diye birlikte salıncağı kuracağız. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Evet, işlem tamam. Evet, dün arabada göstermiştim size. Araba dop doluydu. Sanki böyle 1-2 aylığına gidiyor gibiydik. Ama hala almayı unuttuğumuz eksikler varmış. O yüzden şimdi markete gidiyoruz. Güneş kremini sürüyorum. Biraz beyaz oldum ama bu biraz beyazlık bırakıyor. Ama yapacak bir şey yok. Diğer güneş kremini unutmuşuz.
Ama gerçi şu an biraz daha iyi oldu. İyice bütünleşti. Evet, güneş kremini de sürdüm. Maskemi takacağım ve çıkıyoruz. Evet. Şimdi geldik. Şunu da şöyle koyayım. Maskemi çıkartayım. Aldıklarımızı göstereyim. Bir domates aldık. Ondan sonra süt aldık. Orada gezerken canımız çok tatlı istedi. Bu yüzden kadayıf aldık. Şöyle bunu ilk defa deneyeceğiz. Carmen'in bademli Hindistan ceviz topları. Bunu da kahvenin yanına aldık iftardan sonra. Yine bir adet süt. Sakızlı muhallebi. Bu kadar. Şimdi bunları yerleştireceğim. Daha sonra bahçeye çıkacağım. Çünkü hava inanılmaz güzel. Biraz böyle keyif yapmak istiyorum. Dinlenmek istiyorum. Bu arada biz marketteyken babam da çimleri biçmeye başlamış. <laughs> Çim biçme makinesi bozulmuş. Yarıda kalmış çimler. Şimdi size onu göstereceğim. Bakın burada biçilmiş çimler. Bu taraf böyle kalmış. Değişik bir çalışma olmuş. Evet, şimdi kitabımı aldım. Armutumu da alacağım şöyle. Ve bahçeye çıkacağım. Evet, hazır güneşli bir oda bulmuşken burada başlayayım dedim. Üstümü de değiştirdim. Şimdi mutfağa geçeceğim. Akşam için tatlı yapıyoruz. Damla sakızlı kadayıflı muhallebi yapacağız. Evet, şimdi mutfağa geldim. Sakızlı muhallebi yapacağım ilk önce. Şöyle muhallebiyi döküyorum. 3,5 su bardağı süt. Evet, sakızlı muhallebi şu an kaynamaya başladı. Soğuması için kenara alacağız. Evet, tereyağını ekledim şimdi. Kadayıfı döküyorum.
Bu kadayıfı şimdi biraz kavuracağım. Evet, şimdi kavurdum biraz. 4 yemek kaşığı şeker ilave edeceğim. Biraz onunla da böyle karıştıracağım. Daha sonra da üstüne ceviz ilave edeceğim. Ceviz ilave ettikten sonra kapatacağım. Tabaklara koyacağım. Çok güzel görünüyor. Evet, şimdi tabaklara ilk önce altına kadayıf koyuyorum. Bu kadar yeter mi kadayıf?
Yeter.
Hadi biraz daha koyayım. Kadayıfın üstüne damla sakızlı muhallebi. Muhallebinin üstüne yeniden kadayıf ekliyorum. Evet. Bu şekilde çok güzel oldu. Şimdi diğerlerini yapıyorum. Evet, şimdi kadayıfları buzdolabına koyacağım. Artık akşamı bekliyorlar. Şimdi akşam yemeğini hazırlayalım. Evet, tavayı iyice ısıttıktan sonra etleri koyduk. Şimdi etlerin olmasını bekliyoruz. Etler olduktan sonra bir yerde tereyağı eriteceğim. Tereyağı da üstüne dökeceğim. Buradan abime selam olsun. Gerçekten eti efsane, çok güzel yapıyor. İşte ben de öğrendiğim kadarıyla yapacağım bakalım. Bunlar pişsinler bakalım güzel güzel. O sırada ben de masayı hazırlayayım. Sindirimi kolaylaştırmak için üstüne bir kahve içiyoruz. Oh be! Ben çay yerine daha çok kahveci olduğum için gün içinde gerçekten en çok özlediğim şey kahve. Evet, ben geldim. Şimdi yüzümü yıkayacağım, dişimi fırçalayacağım ve artık uyuma vakti. Evet, yüzümü yıkadım, dişlerimi fırçaladım. Yüzüme son bir nemlendirici sürüp artık uyuyacağım. Bu iki günü benimle geçirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.